Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu küpeyi yapacağız. En son olarak da boncuğumuzu ekleyip küpemizi bitireceğiz. Bildiğiniz gibi alt ip olarak misina kullanıyorum. 3 katlı naylon ipimle misinamı birleştirdim ve direkt elimi çatıyorum. Parmağım arasına koyduktan sonra 40 zincir çekiyorum. 40 zincir çektim. Şimdi elimi tekrar çatıyorum ve 10 zincir çekiyorum. 2 ipten de geçiriyorum bunu. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10.'yu yaptıktan sonra sadece şu üstten bir zincir geçirip elimin çatığını bırakıyorum. Ve elimi çatık haldeyken doluyorum ve 40 zincir çekiyorum. 40 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. İlk motifimizi oluşturduk. Şimdi sıra ikincide. Elimi çatıyorum ve 10 zincir çekeceğim. 10 zincir çektikten sonra <clears throat> şu yaptığım ilk motiften ipimi geçiriyorum.
Ve birbirine yaklaştırıp düğüm atıyorum. Toplam 40 zincirdi. Bunu 40'a tamamlayacağım. 10 tane çekmiştim. Geriye kaldı 30. Yani toplam 40 zincir çekiyorum. Elim çatık haldeyken tekrar çatıyorum. Her iki ipten geçerek 10 zincir çekiyorum. Ve en son sadece üst ipten bir tane geçirip elimin çatığını bırakıyorum. Ve 40 zincir çekiyorum. Elimin çatığını bıraktım. Sıra 3. motifte. Elimi çattım ve 10 tane zincir çekiyorum buna yaklaştırmak için. Düğümümü attım. Toplamda 40 zincir çekeceğim. 14, 15, 16, 40 zincir oldu. Elim çatık haldeyken tekrar çatıyorum. Her iki misinadan 10 kez mekimi geçiriyorum. Yani 10 zincir çekiyorum. 4 oldu. 5 6 7 8 9 10. Ve en üsttekinden bir tane geçirdikten sonra elimin çatığını bırakıyorum. Ve tekrar 40 zincir çekiyorum. 40 zincir çektim. Elimin çatığını bıraktım. Bunu bu şekilde devam ettireceğiz. Toplamda 6 tane yaptıktan sonra en sonunda da motif bittikten sonra boncuğumuzu orta kısma iğne ile iliştireceğiz ve küpe aparatını da şu iplerde boşluklar olacak. Buradan geçirebilirsiniz rahatlıkla. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.